Ya biliyorsunuz Mavi Vatan sürekli gündemimizde ve gündemimizde kalmaya da çok uzun süre devam edecek. STM olarak bir Savunma Sanayi Başkanlığımız öncülüğünde ada sınıfı korvetlerden başlayarak Milgem projesinde çok aktif rol aldık. Şimdi Milgem projesinin 5. gemi olan İ sınıfı fırkateyninin ilk gemisi olan TCG İstanbul'da seyir testlerine başladı. İnşallah çok yakın zaman içerisinde donanmamıza, deniz kuvvetlerimize teslim ediyor olacağız İstanbul'umuzu. Ama bir taraftan yine biliyorsunuz ki birkaç ay önce 6. 7. 8. gemiler yine İ sınıfı fırkateyni olacak gemiler için sözleşmeler de imzalandı. STM ve TAİS iş ortaklığı olarak 3 özel tersanemizde aynı anda paralelde 3 tane İ sınıfı fırkateynimizi 36 ay gibi kısa bir zaman içerisinde üretip teslim etmeyi planlıyoruz. Ülkemizin özellikle bu fırkateynlerle kazanacağı hava savunma harbi konusundaki yetkinliklerle beraber Mavi Vatan'da çok daha güçlü hale geleceğimizi değerlendiriyoruz. Biz STM olarak 2018'den beri, hatta daha önceden çalışmalarımıza başladık ama ilk kargomuzu biz Türk Silahlı Kuvvetlerimize teslim ettik. Kargo 2018 yılından beri de çok aktif bir şekilde kullanılıyor. Biz bunları bir aile olarak geliştiriyoruz aslında. Kargumuz var, gözcü İHA'mız, Togan'ımız var. Yine sabit kanatlı Alpagumuz var, kamikaze İHA olarak kullanılabilecek. Boyga'mız var, mühimmat bırakan. Biz bu aileyi sürekli geliştirmeye devam edeceğiz. Özellikle yakın çatışma olma ihtimali olan yerlerde bu dronların en büyük avantajı, bu İHA'larımızın en büyük avantajı tek bir asker tarafından taşınabilmesi. Operasyonla belli bir yere götürüp ondan sonra askerinizi riske etmeden aslında tepede bir gözünüz olmuş oluyor. Bu dronlar oldukça boyutları itibariyle küçük, sessiz yapıdalar ve bunlar sayesinde aslında düşman unsurlar tarafından ne görülebilmeleri ne duyulabilmeleri mümkün değil. Ama siz yukarıdan gerçekten elinizdeki tablet üzerine size gelen yer kontrol istasyonuna gelen görüntülerle düşman unsuru olup olmadığını, varsa işte nasıl bir unsur olduğunu, hani bunlar personel midir, zırhlı bir araç mıdır vesaire gibi çok kolay tespit edebiliyorsunuz. Ve kargo, Alpago kullanımıyla da aslında bunları imha etmek gibi bir yeteneğiniz var. O anlamda Mehmetçiğimizin hani korunması anlamında çok büyük katkıları var. Bunlarla beraber biz sürü konseptinde çalışıyoruz biliyorsunuz. Kargolarla başladık, özellikle kargoların sürü halinde kullanılması. Şu anda kargolarda mevcutta anti personel harp başlığı var. Zırh delici mühimmat üzerine çalışıyoruz. Onların testleri bitmek üzere. İnşallah çok yakında envantere o da girecek. Aslında bu aileyle beraber biz gözcü İHA'dan düşman unsurlarını tespit edip diğer vurucu İHA'larla da imha edilmeleri konusunda çok önemli bir yetkinlik ülkemize kazandırdığımızı düşünüyoruz. Çok aktif bir şekilde kullanıyor. Bu ürünlerin hepsi kendini sahada ispatlamış vaziyette ve ihracat rakamları da giderek o yönden artmaya başladı.